Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi size altyazı konusunda ben biraz sıkıntı yaşadım. Size sıkıntı yaşamayın diye size bir yol göstereceğim. Şu Max Player arkadaşlar. Şunu görüyorsunuz zaten. Bu şekilde yazıp Google Play'den Play Store indir, indirin. Sonra buraya girin arkadaşlar. Sonra filme şöyle bir girin. Bende şu an altyazı var. Bu şekil şurada üç nokta var. Oraya tıklayın. Altyazı, çevrim içi altyazılar, ara deyin. Arama metnine gir deyin. Bakın arkadaşlar, burası çok önemli. Bu şekil aradığınızda filmi bulmuyor. Şunu şöylece bir silin. Şunu şöylece bir silin. Arayın. Ve gördüğünüz gibi bütün altyazılar çıktı arkadaşlar. Yani onu atlamayın kesinlikle. Videoyu kısa tutacağım. Yani orayı atladığınız zaman, çünkü ben de bayağı çok uğraştım bugün. Onu orayı atladığınız bin seksen bilmem ne orayı eş ederseniz olmaz. O yüzden benim yazdığım gibi gösterdim zaten. Kesinlikle arkadaşlar şu şekil aramayın. Yoksa bulamazsınız. Bu şekil aramayın. Şu bin seksen Full H D bilmem ne oralar silinsin, altyazılı oralar silinsin. Sadece filmin ismi kalsın, aratın. Örnekte gördünüz zaten. Bakın bu şekilde arıyorum. Altyazı bulunamadı. Bakın. Bir de bu şekilde arıyorum. Altyazı bulunamadı yazısını gördünüz. Bir de bu şekilde arıyorum. Ara deyin. Bütün altyazılar çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Google Play'den Max Player'i indirip şurada üç noktayı tıklayıp çevrim içi altyazıları, zaten her şeyi anlattım arkadaşlar. Bu şekilde altyazı indirebilirsiniz.